Sizce biz kadınların yorgun bir günün ardından eve döndüğümüzde ilk yapmak istediğimiz şey nedir? Ellerimizi yıkamak, kendimizi koltuğa atıp televizyon izlemek? Hayır, sütyenlerimizi çıkarıp atmak. Tabii giyiyorsak. Peki sütyen giymemiz gerekli mi? Sütyen kullanmak sağlığımızı nasıl etkiliyor? Sütyenlere bakış açısı zaman içerisinde nasıl değişmiş? Sütyenin tarihi oldukça eskiye dayanıyor. Tabii günümüzdeki şekliyle değil. İlk sütyenin M.Ö. 400'lü yıllarda Antik Yunan kadınları tarafından kullanıldığı düşünülüyor. Antik Yunan'daki görüşe göre büyük memeler yaşlı ve komik bulunurmuş. Bu sebeple ergenlik çağındaki kızların göğüslerinin büyümemesi için göğüslerine stropium adı verilen bezler bağlanırmış. 16. yüzyıla gelindiğinde Fransa Kraliçesi Catherine de Medici kalın belli kadınların sarayda dolaşmasını yasaklamıştır. Bununla birlikte kadınlar çelik korseler giymeye başlamışlardır. Daha yakın tarihe geldiğimizde korseden modern sütyene geçiş 19. yüzyıla denk geliyor. Tasarımın mucidi Hermione Cadolle korseyi iki parçaya bölmüş ve destek kısmını omuzlara taşımıştır. Ancak modern sütyenin patenti ilk defa 1913'te Mary Phelps Jacobs tarafından alınmıştır. Peki sütyen takmamız gerçekten gerekiyor mu? Gerekiyorsa neden? Araştırmalara göre sütyen takıp takmamamızla ilgili iki farklı görüş bulunuyor. İlki sütyen takmamız gerektiği yönünde. Bu görüşe göre sütyenler göğüslerimizin sarkmasını ve büyümesini önleyerek meme sağlığına katkıda bulunmakta. Bunun yanı sıra sütyenlerin destekleyici özelliğiyle sırt ağrılarını hafiflettiği savunuluyor. Ancak bunun dışında pozitif bir argüman sunulmuyor. Birinci Dünya Savaşı'nın sütyen korseden sütyene geçişi hızlandırdığını biliyor muydunuz? Amerika Birleşik Devletleri savaşta metale duyulan ihtiyaç nedeniyle kadınlardan korse giymeyi bırakmalarını talep etmiş. Böylece modern sütyen kullanımı yaygınlaşmaya başlamıştır. 1950'lerde ise füzeye benzeyen koni şeklinde sütyenler moda olmuştur. Koni sütyenler 1964'te yerini No Bra adı verilen şeffaf ve hafif sütyenlere bırakmıştır. No Bra demişken 13 Ekim'de kutlanan Sütyensiz Günü duymuş muydunuz? Aslen No Bra Day olarak bilinen bugün meme kanserine farkındalık yaratmak için oluşturulmuştur. Meme kanseri cinsiyet fark etmeksizin herkeste görülebilecek büyük bir tehdit. Ancak uzmanlar 50 yaş üzeri kadınların daha fazla risk altında oldukları konusunda uyarı yapıyorlar. Bu yüzden meme kanseri bilinçlendirme ayının ortasında bugün kutlanmaktadır.
Sütyen takmamamızı savunan diğer görüşe göre ise sütyen takmak sandığımızın aksine memelerin sarkmasını önlemiyor. Hatta sarkmalarına yardımcı bile oluyorlar. Fransız Besançon Üniversitesi Profesörü Jean-Denis Roillon bununla ilgili araştırma yapmış. 15 yıl süren araştırmada yaşları 18 ile 35 arasında değişen 330 gönüllünün göğüs ölçüleri araştırma süresi düzenli olarak ölçülmüştür. Sütyen takmayan kadınların göğüslerinin bir önceki seneye göre 7 mm daha yukarıda olduğu fark edilmiştir. Sütyen kullanmayan kadınların göğüs bölgelerindeki çatlaklarının azalmaması ve sütyenin sırt ağrılarına bir etkisi olmadığı da çıkan sonuçlar arasında. Ayrıca yine aynı araştırmada kadınların yaklaşık %70'inin yanlış sütyen seçimleriyle meme sağlıklarını olumsuz yönde etkiledikleri ortaya konmuştur. Peki feministlerin sütyenleri yaktığı doğru mu? Böyle bir söylentinin aslı olmadığı vurgulanmaktadır. 1968'deki Amerika Güzellik Yarışması'nı protesto amaçlı toplanan feministler, özgürlük kutusu olarak adlandırdıkları bir çöp kutusuna başta sütyen olmak üzere topuklu ayakkabı, makyaj malzemeleri ve kadın dergileri gibi eşyaları fırlatmışlardı. Ancak yakılma gibi bir durum söz konusu değil. Sonuç olarak zaman içerisinde sütyene bakış açısı oldukça değişmiştir. Öyle ki orta ve yeni çağlarda sütyen giymek erkeklere cezbedici bir unsur olarak görülmüştür. Buna Alman bir şairden alıntıyla örnek verebiliriz. Çoğu kadın göğüsleri için iki torba yapıp genç erkeklere güzelliklerini göstere göstere dolaşıyor sokaklarda demiştir. Ancak günümüzde bu durumda yaklaşım tam tersidir. Bazı kültürlerde sütyensiz dolaşmak ayıplanır, hatta cezbedici bir unsur olarak görülür. Buna rağmen uzmanlar tercihi her halükarda kadınların kendilerine bırakmışlardır. Fakat algılar ne kadar değişirse değişsin, sütyen takıp takmama kararını verecek olan yine bizleriz. Peki siz neyi tercih ediyorsunuz? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.